Çok değerli Münihin Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci. Bugün sizlerle biraz hüzünlü ama son derece umutlu bir konuyu konuşacak. Konuğum henüz 14 günlükken SMA tip 1 hastası olan Kuzey Alaz bebeğin teyzesi Melisa Kaya olacak. Melisa Hanım, öncelikle yayınıma hoş geldiniz.
Merhabalar, çok teşekkür ederim Deniz Bey.
Merhaba. Melisa Hanım, televizyonlardan izliyoruz, sosyal medyadan karşımıza çıktığında üzülüp paylaşıyoruz. Hiç bizim başımıza gelmezmiş gibi izliyoruz. Ama bir gün bir yakınımızın başına gelince kendimizi işin içinde buluveriyoruz. Kuzey Alaz'a henüz 14 günlükken SMA teşhisi konduğunda siz ailesi olarak neler hissettiniz?
Şöyle söyleyeyim, dünyamız yıkıldı. Yani bunun ötesi yok. Gerçekten çok korkunç bir andı. Çünkü daha 14 günlük bir bebeğe böyle bir teşhis konulduğunda insan ne yapacağını bilemiyor ve inanamıyor gerçekten. Çok kötü haldeydik. Yani hala kötüyüz ama tabii insan zamanla bazı durumları daha çabuk kabullenebiliyor. Hiç kimsenin başına vermesin diyorum Allah. Gerçekten çok zor.
Evet. Peki Kuzey Alaz'ın hastalığı hakkında kısaca bizleri bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki bu hastalık SMA hastalığının 4 tipi var. Kuzey Alaz'da tip 1 çıktı. Bu 0 ve 6 aylık bebeklerde meydana gelen bir hastalık. Genlerin kırılmasıyla kaslar erimeye başlıyor ve vücut deform olmaya başlıyor. Tip 1 hastalarında en fazla yaşama süresi 2 sene. Çünkü zamanla bebekler yutkunma ve nefes alma gibi kaslarını da yitiriyorlar maalesef. Ve sonradan ciğer yetmezliği gibi farklı nedenlerden dolayı melek oluyorlar, aramızdan ayrılıyorlar.
Evet. Sizi kampanyaya ihtiyaç duyuran sebepler nelerdi?
Türkiye'de maalesef bu ilaç yok. Yani dünyada sadece tek bir çaresi var bunun ve bu ilaç da çok yeni sayılır aslında. 2019 senesinden itibaren olan bir ilaç. Gen terapisi, yani diğer adıyla Zolgensma ilacı, bebeğin eksik olan ya da defekt olan genini tamamlayıp proteinlerle üçüncü bir gen oluşturuyor vücutta ve kas erimelerini önlüyor. Ve bu vücutta daimi olarak kalıyor. Türkiye'de bu olmadığı için, Türkiye Cumhuriyeti henüz ilaç çok yeni olduğu için, sonuçlarının ne olacağını bilemediği için, öngörmediği için izin vermiyor. Yani bu terapi Türkiye'de yapılamıyor maalesef. O yüzden yurt dışında tedavi görmesi gerekiyor. Çok farklı ülkelerde bu tedavi olabiliyor. Biz Almanya'ya gelmesini istiyoruz çünkü Almanya'da 6 aylık bir tedavi süreci olduğu için biz burayı istiyoruz. Dubai'de yapılabiliyor, İngiltere'de, Hollanda'da, Fransa'da, Avusturya'da, Amerika'da gibi gibi farklı ülkelerde bu tedavi mevcut.
Peki kampanya ile ilgili bugüne kadar ne tür çalışmalar yaptınız ve bundan sonraki son durum nedir? Bundan sonra neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani ilk etapta valilik onayına başvurduk. Çünkü maalesef bu alanda da bazı dolandırıcılıklar mevcut olduğu için insanların güvenini kazanabilmek adına valilikten onay aldık ve ondan sonra Kuzey Alaz adına hesaplar açıldı Türkiye'de ve aynı zamanda sosyal medya üzerinden sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Farklı kanallar aracılığıyla da olabildiğince birçok kitleye ulaşmaya çalışıyoruz. Kampanya yani bu olay başımıza geldiğinde gerçekten biz ne yapacağımızı bilmiyorduk. Çünkü hiçbir yerde neler yapılır, nasıl yapılır, nelere dikkat edilmesi gerekiyor gibi gibi hiçbir bilgi yoktu ve biz başka ailelere ulaşmaya çalıştık. Onların bizlere verdiği bilgiler doğrultusunda kampanyamızı oluşturduk. 3 Mart'ta da Instagram üzerinden canlı yayınlarımız başladı. Her akşam Instagram üzerinden de canlı yayın açıp 3-4 saat içerisinde bağış topluyoruz. Bunun haricinde ben de bireysel olarak bağış toplamak gerçekten sıkıntılı. Bunun yasal ve hukuki yollarını araştırmak durumunda kaldım. Ve bireysel olarak gerçekten bağış toplayabiliyorsunuz ama sonrasında tabii ki vergiye de tabi tutulabiliyor. Onları da araştırdım, maliye ile görüştüm. Almanya olması şu açıdan önemli bizim için ayrıca. Burada biriktirdiğimiz, topladığımız parayı da hastaneye gönderdiğimizde vergiye tabi tutulmayacak bu toplanan para. Yani iki ülkede de her şeyin şeffaf olmasına özen gösterdik. Bu şekilde de kampanyamız başladı. Gönüllülerimiz artmaya başladı, bize katılanlar oldu ve onların sayesinde de kampanyamızı yürütüyoruz.
Kampanyada hangi noktadasınız? Daha ne kadar para toplandı? Daha ne kadar para toplanması gerekiyor Kuzey Alaz için?
Yani bilindiği üzere Zolgensma ilacı dünyanın en pahalı ilaçlarından bir tanesi. Milyonlar tutan bir ilaç. Aynı zamanda tedavi de öyle. Bizim ihtiyacımız olan 1 milyon 700 bin euro toplamda. Biz bu paranın yaklaşık 1 milyon 410 bin eurosunu topladık. Az bir dilimimiz kaldı. İnşallah bunu da en kısa zamanda kapatacağız. Kampanyamız şu an %86'lık, pardon %84'lük bir dilime ulaştı. Son %16'lık bir dilime ihtiyacımız var. İnşallah onu da en kısa zamanda kapatacağımızı ümit ediyorum.
Peki para toplandığı takdirde ki ben inanıyorum en kısa zamanda toplanacak, Münih'in Sesi takipçilerinin de bu yayından sonraki destekleriyle. Bundan sonraki süreç nasıl olacak Melisa Hanım?
Bundan sonraki süreç kampanya para toplandığında valilik ve ben topladığımız paraları hastaneye ilettikten sonra vize işlemleri gibi bürokratik işler hallolduktan sonra Kuzey Alaz ailesiyle buraya gelecek ve ilk etapta birçok tetkiklerden geçecek bebek. Kan tahlilleri gibi gibi. Ve her şey yolunda giderse damar yolundan ilacını alacak ve ilacını alması bir saat sürüyor bu arada. Ama bunun ardından tedavisi tabii ki devam edecek. Çünkü bu aldığı ilaçlar bazı iç organları etkileyebiliyor. O yüzden kontrol altında kortizon alıyor bebekler. Yaklaşık yarım senelik bir süreç içerisinde. Artı fizik tedavi alacak, burada görecek. Bunun gibi tedaviler olacak. Zaten şu an Türkiye'de de haftada 2 gün fizik tedavi görüyor, fizyoterapi alıyor. Artı havuzda yüzüyor. Hareket, yani kaslarını sürekli uyarması gerekiyor. Çünkü kaslar biliyorsunuz hareket edilmediği sürece vücut onu unutuyor. Ve bu hastalıkta da kasların hareket etmesi gerçekten çok önemli.
Peki Melisa Hanım, Kuzey Alaz'a destek olmak isteyenler, bağışta bulunmak isteyenler hangi yöntemi uygulayabilirler?
Kuzey Alaz'a destek olmak isteyen arkadaşlar PayPal üzerinden, Better Place Me üzerinden ya da direkt benim sadece bu kampanya için açtığım bankaya havale yapabilirler. Bunları da sanırım videonun altında da paylaşacağız galiba.
Evet, altında bulabilirler izleyicilerimiz. Peki son olarak Münih'in Sesi takipçilerine neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle hepinize çok çok teşekkür ederim. Benim başıma gelmez demeyin. Gerçekten insan bazen pat diye böyle bir karabasanın içinde buluyor kendisini. Umarım hiç kimsenin başına gelmez ama desteklerinizi az çok demeden bekliyoruz. Çünkü küçücük bir bebeğe hayat olacak sizin yaptığınız destekler. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim.
Peki sevgili Melisa Kaya, ben yayınıma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben Münih'in o güzel yürekli insanlarından inanıyorum, bu yayını boş geçmeyecekler ve Kuzey Alaz'a desteklerini sunacaklar. Çok teşekkürler tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Değerli dostlar, takipçilerim, bunu yakın zamanda baba olmuş biri olarak söylüyorum. Bir düşünün, yıllarca hayalini kurduğunuz bir evlat sahibi oluyorsunuz. Hamilelik sürecinde içiniz içinize sığmıyor. Çocuğunuzla ilgili bin tane hayaller kuruyorsunuz ve o büyük gün geliyor. Bebeğinizi kucağınıza alıyorsunuz. Daha bu heyecanı yaşamadan 14 gün sonra öğreniyorsunuz ki bebeğiniz maliyeti çok pahalı bir hastalığın pençesinde. Ne yapardınız, nasıl hissederdiniz? Şimdi kendinizi lütfen bir dakikalığına da olsa o genç anne babanın yerine koymanızı istiyorum. Ve bu olay benim başıma gelmez demeden sizi Kuzey Alaz'a desteğe davet ediyorum. Hiçbir şey yapamasanız da lütfen bu videoyu bol bol çevrenizle paylaşın. Siz maddi destek olamasanız da belki bir yakınınız olabilir. Unutmayın, yarın böyle bir yayın sizin yakınınız için de yapmak durumunda kalabiliriz. Şimdiden ilginiz için teşekkür ediyorum.